Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber tekrardan efsane bir videoyla daha birlikteyiz. Arkadaşlar şöyle videoya geçmeden bu arada alt taraftan like atmayı unutmayın. Bu videoya da bin beş yüz like bekliyorum. Ee, öncelikle bir tane kutu gelmiş arkadaşlar mağazaya. Onları sizin gözleriniz önünde alacağım. Ben e, arkadaşlar aldım. Bir şeye yaramıyor, ayıptır söylemesi. Gerçekten yani koleksiyona falan bile baktım arkadaşlar. Hiçbir şeye yaramıyor ama yüz elmas veriyoruz öylesine. Ee, görmüş olduğunuz gibi bence siz de almayın, eğer almayanlar varsa şimdiden söyleyeyim. Ee, şöyle arkadaşlar ne kasaya geliyor ne hiçbir yere gelmiyor bu. Ee, şöyle sizlere göstereyim isterseniz kasayı. Daha önceden e, şu küreden almıştım ben bu M P kırkı. Bu değil. Bunu ben zaten başka bir etkinlikten aldım. Ee, arkadaşlar koleksiyona da baktım, orada da yok. Kesinlikle almayın yani bu kutuyu. Ee, asıl videonun amacına gelelim isterseniz. Bu arada bu kıyafetler nereye gelecek tam belli değil ama değişik bir şey olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, Kobra etkinliği olarak gelecek. E, kıyafet gerçekten süper yani bayıldım. Saçı olsun, maskesi olsun, kıyafeti olsun, her şeyi arkadaşlar, ayakkabısına kadar her şeyi çok beğendim. Yani pantolonu özellikle. E, renkli e, şeyleri var, kombinleri var bunların. Bence atölye olabilir. Çünkü biliyorsunuz genelde böyle atölyeye geliyor ama yani atölyeye gelecek gibi de durmuyor. Çünkü hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bu arada hatırlatalım, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. elli bine az kaldı arkadaşlar. Şu an kırk dokuz bin yüz aboneyiz. Ee, ve biraz e, aslında moralim bozuk niye diyeceksiniz. Çünkü e, YouTube Studio'ya baktım arkadaşlar. Yani videoyu izleyenlerin yüzde altmışı kanala abone değilmiş. E, nasıl oluyor ben de anlamadım. Genel olarak öyleymiş. Yani yüzde altmışı abone olmuyormuş. Şöyle alt taraftan hala abone değilseniz de olursunuz artık. Bu arada şöyle yeni bir şey gelmiş. Sanırım buradan e, bu ifadeleri zaten geçen videoda göstermiştim, yeni gelecek ifadeleri. Onu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. E, gerçekten süper şeyler gelecek arkadaşlar. Ben baya baya beğendim. İfadeler olsun, kıyafetler olsun. E, yani merakla bekliyorum. Özellikle de işte favori e, ifadem bu motor ifadesi arkadaşlar. E, bu kırmızı e, kıyafet sanırım en iyisi. Bu arada P U B G'ye gerçekten artık benzetiyorlar. Yani sizler de görüyorsunuz. Ee, inişi falan herhalde kaykayı mı kaldıracaklar anlamadım ama Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle garip garip şeyler var. Oha yani. Arkadaşlar şeye girince, profile girince böyle ifade bile çekiyor artık. Ee, bu da sanırım yeni gelecek buz duvarı falan. Gerçekten güzel şeyler olacak ama biz de bekliyoruz artık heyecanla. Dediğim gibi atölyeye gelebilir bu ama kesin değil. Onu söyleyeyim ben tekrardan. Bir bomba da var, patlayışı böyleymiş. Ee, dediğim gibi kısa bir video oldu arkadaşlar. Yine bilgilendirmek için çektim sizlere aslında. Videoda olmuş olduk. Katana da geliyormuş arkadaşlar böyle. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.